Herkese merhaba. Bu videoda da Vakıfbank mobil uygulaması üzerinden yeni ehliyet yenileme ücreti veya harcı nasıl yatırılır onu görelim. Sağ alt taraftan tüm işlemler seçeneğine tıkladıktan sonra buradan ödemeleri seçiyoruz. Vergi, ceza ve icra seçeneğiyle devam ediyoruz. Burada aşağı doğru indiğimizde sürücü belgesi harç tahsilatı yazmakta. Buna tıklıyoruz. Yukarıda ilgili hesap gözüktü. Paranın çekileceği hesap gözüktü. Kendi adıma seçeneği seçiliyken değerli kağıt bedeli 990 TL olarak seçeceğiz. Eğer yeniliyorsak, yani ehliyetimiz zaten yeni çipli ehliyet ve tekrardan 5 yıllık süresi dolduğu için yenisini almamız gerekiyor veya kaybettik, bir şekilde yeni ehliyeti yeni ehliyetle değiştiriyorsak üsttekini seçmemiz gerekiyor. Eğer eski ehliyetimizi yeni ehliyetle değiştireceksek, yani yeni sürüme yükseltiyorsak aşağıdakini seçeceğiz. Şimdi biz üsttekiyle devam ediyoruz. Burada ehliyetini sıfırdan alanlar için geçerli ödemesi yapılması gereken tutarlar var. Bu bizi şimdilik ilgilendirmiyor. Burayı atlıyorum. Üçüncü seçenek olarak hizmet bedeli var. Burada dikkat etmeniz gereken şey şu. Eğer 2019 öncesi sürücü belgesi varsa bu seçeneği, yani üçüncü seçeneği, 2019 ve üzeri, 2019 ve sonrası sürücü belgeniz varsa dördüncü seçeneği seçmeniz çok önemli. Ödemeyi ona göre yaparsanız, eğer kaybettiyseniz ve yeniliyorsanız da beşinci seçeneği seçersiniz. Buralar çok önemli. Büyük bir ihtimalle 2019 sonrası sürücü belgesi olacaktır sizde de. Bu seçenekle devam ediyorum. Devam dediğim takdirde hesabımda yeterli bakiye olması durumunda ödemeyi yaparak devam edebilirim. Bu adımda başkası adına da aynı şekilde ödeme yapabiliriz. Burada hemen ikinci seçenek olan başkası adına seçeneğine geliyoruz. TC kimlik numarası, adres ve telefonu girdikten sonra yine aynı şekilde biraz önce bahsettiğim gibi yeni ehliyeti yeni ehliyetle değiştireceğimiz için 990'ı seçtik. Hizmet bedeli olarak da 2019 sonrası sürücü belgesi yenilemeyi seçtik. Bu seçeneklerle devam ederek hesabımızda yeterli bakiye olması durumunda ödemeyi yapabilir ve sisteme, devletin sistemine, nüfus müdürlüğüne otomatik olarak sizin ödediğiniz anlık olarak düşecektir. Zaten faturası da sizin mailinize gelecektir. Mobil uygulama üzerinden de yine fişini, çıktısını alabilirsiniz, görüntüsünü alabilirsiniz.